Sorumlusu, sorumlusu, evet, G I Z yetkilisi burada, Dagmar'ı hatırlarsınız.
Cihazet. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsın?
I'm fine. I'm proud on you guys.
I'm fine too.
I'm proud.
Aha.
<laughs> Nice to meet you.
Thank you. Nice to meet you too.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
yedi mahalleyle başladık. Şu anda mahalle sayımız yirmi altıya yükseldi Hatay genelinde. E, yirmi altı mahallemiz şu anda e, gönüllü itfaiyeci ve birer yangın söndürme arazözüyle e, kazandırmış oluyoruz.
Bundan önce yaklaşık bir sene önce C I Z, e, C I Z aracılığıyla, onların da desteğiyle bir işe başladık. Riskli alanlarda, ormanlık alanlarda veya itfaiyemize uzak alanlarda, e, yangın çıkma ihtimali yüksek alanlarda yedi noktada üç kişilik arkadaşımızı eğitmiştik. Bu arkadaşlarımıza tamamen teçhizatlarını vermiştik ve oraya bir tane yangın söndürme aracı vermiştik. on dokuz mahalleye daha artırarak yirmi altı mahallede bizim e, gönüllü arkadaşlarımız olacak ve şu anda yirmi altı noktada C I Z ortaklığıyla e, biz Hatay'ın e, yirmi altı noktasına bizim itfaiye ekiplerimiz yetişene kadar gönüllü itfaiyecilerimizle ve teçhizatlarıyla birlikte müdahale etme imkanı bulacağız. Tabii burada can kaybı, mal kaybı, orman kaybı, bitki örtüsü kaybı, yaş sebze, meyve birçok alanın e, kaybını da minimuma indirmiş olacağız. Ben C I Z yetkililerine, hanımefendiye, arkadaşlarına, e, şehrim adına, ülkem adına e, canı gönülden teşekkür ediyorum. İşbirliğimiz devam edecek diyorum. Sağ olun. Bu güzel e, projeden dolayı gerçekten de hem size hem de arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. yirmi altı noktadaki yeni e, arkadaşlarımızın ve yeni cihazlarımızın, e, itfaiye ekiplerinin bize katılması bize daha fazla güç verecektir. İnşallah artık yirmi otuz dakika beklemeden üç altı dakika içerisinde o mahallinde arkadaşlarımız kendileri itfaiye ekipleri gelene kadar en azından yangının artmasını, yangın mahallinin genişlemesini önlemiş olacaklardır. Ki aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hanımlar da var aramızda.
Ee, bu kadar güzel bir proje fikriyle geldikleri için e, Hatay Belediyesi İtfaiye Departmanı'na teşekkür ederiz. E, C I Z ekibi Kudra iki projesi olarak e, bu projeyi desteklemiş olmaktan gerçekten çok mutluyuz. E, başarılarının devamını diliyoruz. Gönüllü arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz.
Buradayız efendim.
Gönüllülük bence bir ruh işi. Ee, Eğer bir ağacı ya da bir canlıyı kurtarabileceksem ne mutlu bana. İlk müdahaleyi biz yapacağız. Ee, gerçekten onur ve gurur verici bir durum ama umarım ki asla yangınlar çıkmaz. İnşallah insanlar da çok dikkatli olur.
Hatay Erzin'den katılıyorum. Ee, bu işe gönüllü olarak başladık. Çünkü e, gönüllü demek e, her zaman içten gelen bir e, duygudur. Yani hiçbir şeyin, hiçbir şeyin karşılığını beklemeyeceksin bu meslekte. Ee, daha önce de e, bu mesleği bana sunduklarında gönüllü olarak başvurur musun dediklerinde hiç tereddüt etmedim. Çünkü e, bu işi yapabileceğimi düşünüyorum. Traktör kullanmayı biliyorum, bahçe sürmeyi biliyorum, e, tanker kullanmayı biliyorum. E, bunların e, boş olarak bende kalmasını istemedim. Ee, ne zaman bir ağaç söndürsek e, çok daha huzurlu olacağımı düşünüyorum ben. Yangınlarda defalarca bulundum ben ya, destek de verdim. Ee, bir itfaiyeci olarak değil ama sularını taşıdım. Yardımcı oldum, yemeklerinde yardımcı oldum e, bizim orada. E, bu yüzden de devam etmek istedim.
Ee, ben küçüklükten beri itfaiyeci olmak derdim. Artık olamadık ama gönüllü olduk. Arkadaşlarımızın yanındayız. Her zaman onların yüklerini azaltmaya çalışacağız inşallah.